Her Şey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Survivor'ın iddialı isimlerinden Sahra Işık, Survivor'ı ani bir kararla bırakınca arkasında yatan sebep merak edildi. Survivor Sahra'nın özel hayatına dair ortaya atılan iddia gündem oldu. Seda Aktuğoğlu iddiasına göre Sahra'nın eşini aradı ve olaylar gelişti. Survivor'dan isteğiyle ayrılan Sahra Işık neden yarışmayı bıraktı? Sahra adayı terk edip hayatımı bitirmeye çalışanların, beni ailemle vuran kahpelerin hayatını bitirmeye geliyorum ifadelerini kullandı. Sahra'nın yarışmayı bırakmasına dair bir iddia konuşuldu. Yakın zamanda yarışmadan elenen Seda Aktuğlu'nun Sahra'nın eşi İdris Aybirdi'ye giderek adada arkamdan senin servetine çökmek istediğini söylüyor dediği ileri sürüldü. Bunun üzerine Acun Ilıcalı'yı arayan Sahra'nın kocası Aybirdi iddiaya göre Sahra ile görüştürüldü. Ağlayarak ekiple konuşan Sahra ise çekilme kararı alarak İstanbul'a hareket etti. Sahra Işık, iş insanı İdris Aybirdi ile iki bin on dokuz yılında evlenmişti. Evliliklerinde kriz yaşayan ikili evlilik terapistine başvurmuştu. Boşanma davası açan çift daha sonra barıştı. İdris Aybirdi davayı tamamen geri çekti. Karşılıklı feragat ettik. Şu an ilişkimizde problem yok demişti. Survivor ile ilgili en güncel bilgilerden ilk haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.